sertti, acımasızdı, ne de olsa eski bir KGB ajanıydı. Ama Fikar da olanlar gibisi daha önce görünmemişti. Rusya Başbakanı Vladimir Putin, fabrikaların kapatılıp maaşların ödenmediği kente fırtına gibi girdi, iş adamlarını kah hamam böcekleri diye aşağıladı, kah yanına çağırıp imzalar attırdı. Putin, popülaritesi zayıflayan bir başbakan olarak gittiği kentten kahramanlar gibi ayrıldı. Rusya'da küresel ekonomik krizin patlak vermesinin ardından düzenlenen protesto gösterilerinde eleştirilerin odağındaki isimlerin başında Başbakan Putin geliyor. Halk ekonomik krizden başbakanı, başbakansa iş adamlarını sorumlu tutuyor. Nitekim küçük sanayi kenti Pikarlova'da fabrikaların peş peşe kapanmasıyla ilgili şikayetler Putin'i daha da öfkelendirdi. İş adamlarını kente çağırdı Putin. Fabrikaları gezip iş adamlarını azarladı. Daha sonra iş adamlarını bir masa etrafında topladı. Fabrikaları kamulaştırabileceğini ima etti, önlerine anlaşmayı koydu. Почему здесь-то забегали все как тараканы при самом моем приезде? Почему раньше здесь не было людей, которые способны были принимать решения? Чего я не вижу, уже сидите. Пишите. <говорит> сидите. Ну если вы договориться между собой не сможете, то İş adamlarının fabrikaları açması ve biriken maaşların ödenmesiyle kriz Putin yöntemiyle aşıldı. Krizle birlikte popülaritesi azalan başbakan Piklova'dan halkın sevgi gösterileri arasında ayrıldı.